Şu anda 2020 yılında başladığımız ve halen eğitimine devam ettiğimiz Kadıköy Afet Gönüllüsü projesinin ikinci aşamasına geçmek üzereyiz. Mahallelerimizde eğittiğimiz gönüllülerimizle beraber şu anda saha çalışmaları yapacağız. Afetlerden sonra, o bizim 0. dakika dediğimiz zamandan sonra işin planlanması için öncesinde bizim bir kapasitemizi bilmemiz gerekiyor. Yeri gelecek oradaki lokantalarımızın belki mutfaklarını kullanmak isteyeceğiz. Yeri gelecek fırınlarımızın kapasitesini göreceğiz. Çünkü afetin ne zaman olacağını bilmiyoruz. Ve dolayısıyla her an hazır olmamız gerekiyor. Bu sebeple 23 Ekim'den itibaren sahada olacak değerli Kadıköy Afet Gönüllülerimize yardımcı olmaları adına sevgili Kadıköy halkımızdan, esnafımızdan yardım bekliyoruz, yardım talep ediyoruz. Bir kademe daha ilerleteceğiz biz bu saha çalışmalarını. Bu sefer de ilçemizdeki bina yöneticilerimize ulaşmamız gerekecek. Onlara buradan çağrımızdır. Onlara ulaştıktan sonra da komşuluk hakkı dediğimiz işte dezavantajlı bireyler, yardıma ihtiyacı olan bireyler, tek başına bir acil durumda tahliyeyi gerçekleştiremeyecek bireyler ya da bize fayda sağlayabileceğimiz işte inşaat mühendislerimiz, mimarlarımız, tesisatçılarımız, elektrikten anlayan bireylerimiz. Bunlara da ulaşmaya çalışacağız. Şu anda eğitim alan 433 gönüllümüz var bizim ve bunların tamamını sahada yani 21 mahallemizde kullanmak istiyoruz. Bu noktada toplamda da 500'e yakın Kadıköy Afet Gönüllümüz var. Bir kısmı eğitimlerini tamamladı, arama kurtarma takımımıza üye oldu. Bir kısmı da şu anda eğitimine devam ediyorlar. Bu sayede hem eğitimi hem işte hazırlık aşamasını bir arada götürerek hani projenin iki ayaklı bir şekilde ilerlemesini sağlamaya çalışıyoruz.